Kabaca Tarım'dan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere OLEO MAC GS630 modelin kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Kısaca özelliklerinden bahsedeceğiz. Kutu açılımını yapmaya başlıyoruz. Zaten birçok kişinin aşina olduğu bir model. 962 modelin yeni versiyonu, güncellenmiş versiyonu. Kutu içeriğinden motorlu testere şöyle koyalım. Takım çantası birazdan içeriğini göstereceğim. Kullanım kitapçığı çıkıyor. Kullanım kitapçığını içerisine koydum. Pala ve zinciri, pala kılıfı haricen geliyor arkadaşlar. Takım çantasının içerisinde ayar tornavidası, bir tane E koymaları güzel olmuş arkadaşlar. Birçok marka modelde E çıkmıyor. Huni filtreli. E sapı ve buji anahtarı. Şimdi E ve diğerlerini takım çantasına atıyorum içeriye. Şu çanta güzel olmuş arkadaşlar. İçeri de bol, güzel. Şimdi makine söylediğim gibi 962 modelin yeni ve güncellenmiş versiyonu. Motor gücü 4.7 beygir, silindir hacmi de 63 cm gibi piston hacmi var. Daha sonra yakıt pompası, stopu falan zaten aynı, sadece renk değişikliği, biraz farklılıklar yapmışlar. Egzozu güncellenmiş, Euro 2 düşük emisyona sahip arkadaşlar makine. Daha sonra 5.8 kilo ağırlığa sahip. Şöyle hava filtresini falan açıp göstermek istiyorum. Bu şekilde laylon temizlenebilir bir filtre var. Önceki modelde de böyleydi. Bujimiz burada. Dekompresör tapası. Onu gösterelim arkadaşlar. Ekstradan farklı bir şey yok. Egzozu dikkatimi çekmişti. Karbüratörü Walbro. Genellikle bizim buradaki kullanıcıların tomrukçular falan, hani böyle kereste kesim işi yapan arkadaşlar bu cihazları kullanıyor ağırlıkla. Gelelim kılavuzu takmasına arkadaşlar.
Fren çemberi görüyorsunuz, kapağın içi metal kapak. Şu plastiği atıyorsunuz arkadaşlar, bunu unutmayın. Kılavuzu 3834 diş, Oregon marka ve ucu değiştirilebilir şekilde ama fakat bunları bizim Türkiye'de getiren kimse yok. Zincir germesi burada. Zinciri de 73 DPX 068 modeli çıkıyor. Yuvarlak zincire sahip. Hemen bunu da açayım. Görüyorsunuz zincir yuvarlak. Zincir geldi, yerine geldi. Yerine oturtturduk. Şöyle biraz çeviriyorum dişliğe de otursun diye. Rimli bir zincir dişlisi mevcut. Kapağını takıyorum yerine. Kapağın tersini düzünü artık söyleme gerek yok. Birçoğunuz biliyor. Şöyle bakıyoruz. Zinciri tekrar biraz daha gelelim. Şöyle çevireyim arkadaşlar. Zincir germe kapağın üzerinde yapsalarmış biraz daha iyi olacakmış. Hemen kılavuzu sıktık. Gördüğünüz gibi cihazımızı montajladık arkadaşlar. Burada yağ pompasının ayarı mevcut. Şurada görüyorsunuz. Burada da işareti var. Bunu da bilin. Yağ seviyesini bol ya da azaltmasını sağlayabilirsiniz. Frenimiz bu şekilde. Gördünüz. Pala kılıfını takalım. Şöylece.
Yeni versiyon bir egzoza sahip. Güncellemeler yapmışlar. İtalyan malı, İtalya'da üretiliyor arkadaşlar. Bu tarz ürünleri aldığınız zaman her zaman orijinal yağlarını kullanın arkadaşlar. Oylamakta da Proceed 2 Evo ölçekli ambalaja sahip. Her zaman kendi yağlarını kullanmanıza fayda var. Bu makinenin eşdeğer Oylamak'taki modeli GS650 modeli. Ağırlık olarak 700 gram kadar, o biraz daha ağır. Bu 5,8 kilo ağırlığında. Silindir çapı, beygir gücü falan hepsi aynı şekilde. Sadece dış kabuğunda biraz farklılık var. Ama en tutulan modeli de buydu. O yüzden talep üzerine büyük bir ihtimal tekrar üretime devam ettiler. Bu modelden daha büyük, şöyle çevireyim ben makineyi. Modelleri de var. GS650'de, GS720 modeli falan vardı. Ama buralarda pek talep olmadığından dolayı aşırı derecede hani büyük ağaç kalmadı artık. O yüzden zannediyorum en üst modeli şu anlık Türkiye'deki bu olacak arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videolarımı, videomu beğenmişsinizdir. İyi günler diliyorum. Hayırlı günler. Arkadaşlar videoyu düzenliyorken makineye müşteri çıktı. Satmış bulunduk ve çalıştıralım. Sesinizi de duyun diye ekleme yapacağım. Biraz parçalanmış bir video oldu ama görmeniz açısından yağını benzini koyup çalıştıracağım. Yağlı benzinimizi koyuyoruz. Zincir yağını 30 numara yağdan ince olmamak kaydıyla 90 numara yağ kadar kullanabilirsiniz. Şu an kullandığım yağ 30 numara. Havalar soğuk olduğu için yazın 90 numara kullanırsanız daha avantajlı olacak. Bunu da belirteyim. Yağımızı da doldurduk. Kenara koydum. Yaklaşık 250 cc diye yanlış hatırlamıyorsam yakıt depo hacmi. Buradan yakıtı çektiriyoruz. Biraz fazla fazla pompalayalım. Bolca alsın. Karbüratörün diyaframları da ıslanmış olsun bu arada. Stop start burada demiştik zaten. Jikleyi çektik. Şöyle elimize bir alalım bak. Burada dekompresyon tapası var da ona çekmeyeceğim şimdi, basmayacağım. Çalıştı. Stop etti.
Tekrar jikle yapacağım. Yakıtı biraz daha pompalayalım. Şu an makine böyle. Şimdi stop ediyorum. Servis kısmında tekrar rodaj için çalıştıracağım bu makineyi. Orada da bir video atabilirim. Eğer fırsat bulabilirsem. Şimdi çok yeni makine olduğu için çok fazla basmak istemiyorum. O yüzden burada bir sonlandıralım. Devamına bakalım.